Doğa Kuşlarından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dün yine bir çıkım aldım. Civcivlerimin yalnız 5 6 civciv çıktı. Biri yumurtanın içinde çıkamadı, öldü. Bir civcivimiz bu çıktı. Yani sakat olarak. Bunun da ayakları arkadaşlar bu şekilde. Yani ayaklarının üzerine basamıyor. Gördüğünüz gibi şu ayak uçları şöyle göstereyim. Çarpık bunun. Şimdi bunun nasıl yapılır, nasıl buna çözüm uygulayabiliriz? Onun için birkaç bildiğim bilgileri sizinle paylaşmak istedim. Arkadaşlar bunun için şöyle bir bulaşık süngeri gibi bir süngere ihtiyacımız var. Ve bir de şöyle etiket ayağına yapıştırmamız için ayak altına. Yani bunu her yerde bulabilirsiniz hemen hemen. Kırtasiyede falan vardır. Bir de kalem arkadaşlar. Bu kalemle arkadaşlar burada bir delik açıyoruz. Böyle. Kalem büyüklüğünde delik olsun. Ayağının içine girebilecek şekilde bir delik açın. Yeterli olacaktır. Hemen bir de 1,5-2 santim yanından hesaplayarak göz kararı hemen yanından açın deliği. Ondan sonra arkadaşlar elinizle şu şekilde biraz büyütün. Çünkü ayağını sokabilmemiz için. Mesela nasıl girdireceğiz? Şu şekil ya da bu şekilse ona göre ayağını ayarlayıp ben şu şekil takayım ya da bu şekil takayım. Şöyle biraz içini açıyorum arkadaşlar. Ayak parmaklarına dikkat edin. Çok incedir. Üçünü bir edin arkadaşlar. Uç tarafını çıkartın. Hepsi girdikten sonra çekin. Çünkü küçük parmaklar kırılabilir. Bunların parmağı, ayakları çok narin oluyor. Dur. Dur. Dur oğlum dur. Atı. Dur paşam dur. Arkadaşlar şöyle elinizle bir delik oluşturun. Üç parmağını da şöyle küçük bir şekilde sıkın. Üç parmağını arasına yerleştirin. Üst parmağınızla da biraz baskı uygulayarak hafiften şöyle dışarı doğru ayağını çıkartın. Bu şekilde çıktı bir ayağı. Gördüğünüz gibi.
Tabii bu durmayacak arkadaşlar. Yani ayağını çıkartmaya çalışacak. Onun için de bacağına kadar çekin şöyle, yeter. Diğer ayağını şimdi yapalım. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. O yüzden dondurup diğer ayağını da taktıktan sonra açacağım arkadaşlar. Sizi de bekletmeyeyim. Evet arkadaşlar, ayaklarını taktım görmüş olduğunuz gibi. Şu dizinin üstüne kadar giydirin arkadaşlar. Yeterli olacak bu. Daha sonra arkadaşlar şöyle bir kağıta yırtacağız ortasından. Ayağı çıkmasın diye iki ayağının ara bölümünden içeriye doğru şu şekilde ayağını çıkartmaması için tamamen yapıştırmayı şöyle yapıştıracağız. Ama bu yapışmıyor tabi. İşte bunu geçelim. Şunu alıyoruz arkadaşlar. Ayağının taban kısmına alt parmakların hepsini açılacak şekilde şu şekilde yapıştırıyoruz ayağı. Bütün parmaklarını kağıdın üzerine açın arkadaşlar. Şu şekilde. Ayakları mağdur doğduğu için hani basamıyorlar, baskı uygulayamıyorlar kendileri. O yüzden biz yardım etmek zorundayız. Hayvanlara önem veriyorsak bunu da yapmak zorundayız arkadaşlar. Sonra kenarlarından şu şekilde arkadaşlar yapıştırıyorsunuz birbirlerine. Şimdi göstereceğim ben size bunu. Bak bu şekilde. Hem ayağa çıkmamış olacak singerden, kağıt yüzünden. Hem de ayağı birkaç güne ümit ediyorum. Gerekirse bir hafta bekletin, hiç erinmeyin. Düzelecektir. Şimdi siz diyeceksiniz ki sen bu kuşun ayağını böyle yaptın. Bu kuş peki nasıl su içecek? Ya da nasıl yem yiyecek? Onların da bilgisini vereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Çünkü hani sadece bunu yapıp gitmek olmaz. Hani hayvanı mağdurluktan öldürmezsin. Açlıktan öldürürsün bu sefer. Doğru mu?
Dediğim gibi arkadaşlar bunların bacakları çok çok narin. Yani sabırlı olun. Bazen sinirleniyorsunuz, geriliyorsunuz. Ayağı çıkabiliyor tekrardan. Ya da yapışkana yapışmıyor. Ya da ayağını kıpırdatıyor. Bütün inciri berbat ediyor derler ya. O şekilde oluyor. Böyle kalem yardımıyla parmaklarını şöyle aralayın arasını. Gösteremiyorum şu an size. Çünkü hem bir yandan size göstersem hem bu uygulamayı yapsam bu sefer yine aynı şey bana oluyor. Şöyle göstereyim. Bakın. 5 parmağını, pardon ne 5 yani. 3 parmağını bu şekilde kağıda koyuyorsunuz. Daha sonra üst bölümünde şöyle yavaş bir şekilde, ama parmak şeyini hesap edin. Çünkü bunların parmakları ince olduğu için siz fark etmezsiniz, döner ters yapıştırırsınız. Ha, bu sefer ayağı hem ince kemik zaten kırılır, kıkırdak gibi bir şey arkadaşlar. Bastırırken şöyle kenar uçlarına sert bastırın. Ayağına denk gelmeyecek şekilde. Şöyle ayak tiplerine şu şekilde bir baskı uygulayın. Emin olun arkadaşlar, kesin çözüm olacağına inanıyorum. Şimdi şöyle size göstereyim. Ayaklar bu şekil. Hayvan bu şekil. Bacaklarına doğru çekiyoruz şöyle yukarıya. Evet. Kuşumuz bu şekilde olacak arkadaşlar. Buradaki amacımız ne biliyor musunuz arkadaşlar? Burada süngerin görevi ayakları düz bir şekilde yere yatık bir şekilde kalmamasını sağlıyor. Ayakları düz aşağıya doğru tutuyor. Bu şeylerin nedeni ise bunların da bak parmakları belli oluyor zaten, gölgesi çıkıyor. Üç parmağının da ayaklarının her parmağı ayrı ayrı şekilde düz durmasını sağlıyor. Bu hayvan bu şekilde gezemeyecek. Yuvanın içerisinde bu şekilde sabit duracak. Çırpınacak çırpınacak ama bakın gagası bu hayvanın yere değebiliyor. Zaten bunun yemliğini yere yem dökmüşüm ben. Yerdeki yemlerden yiyecek. Zaten suyun kenarında olacak. Suyu içtiği bölümün. Oradan da suyunu içecek. Günlükte zaten ben bu kontrolünü sağlayacağım hayvanın. İnşallah öldürmeyiz de yaşatırız bu yavruyu. Yani doğaya böyle güzellikler kazandırmak herkesi mutlu eder. Eğer siz de böyle sakat hayvan, sakat bir yavru elinizdeyse bu yöntemi deneyin arkadaşlar. Erinmeyin. Sonuçta bir cana bakıyoruz ve bir cana sahipleniyoruz.
Ne oldu? Yürüyecek misin sen? Gel. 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 Bu arada arkadaşlar, bu yavru benim kendi anaçlarımın yumurtalarından gelen yavru ve keklik. Başında söylemedim. 5 tavuğu diyen var, bıldırcın diyen var. Ama keklik yavrumuz. Anlayan arkadaşlarımız şuradan şu şekilde görebilir ne olduğunu. Güzel bir yavru. Dün çıktılar. Daha fazla üşütmeden bunu yuvasına yerine bırakıyorum arkadaşlar. Uygulamamızı tekrar gösteriyorum. Bu şekilde ayakları bu şekilde düz duracak. 3 parmağını açacağız. Kalem yardımıyla süngeri delip ayaklarını içinden geçiriyoruz. Diz kısmına kadar ayaklarını çekiyoruz şu şekilde. Daha sonra buraları kağıtla ayaklarını sabitleyip bu şekilde yuvaya bırakıyoruz. Öyle değil ha, yorgun. <laughs> Hadi arkadaşlar, şimdi bırakacağımız ana kucağını da açalım. Şimdi bu yavrumuzu alıyoruz. Bu şekilde. Burada ana kucağımızı açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Yere ben zemine yem döktüm arkadaşlar. Suyun kenarında olacak şu şekilde. Şöyle. Suyun kenarına yakın. Zaten buralarda da hep yem var. İnşallah aç kalmaz. Şu şekilde bırakalım. Görmüş olduğunuz gibi. Bunlar da civcivleri köşelere sıkışmışlar. Şöyle. Geç şu tarafa. Bak ıslattı kendini bak. Termostat 32 derecede sabit arkadaşlar. Bilmeyenler için onun bilgisini verin. Diyelim böyle düştü. Ne olacak? Bunu da artık siz kendiniz ayarlayacaksınız. Bu şekilde kalacak arkadaşlar. Hadi bakayım. Her gelişmesiyle ilgili size daha güzel videolar yapacağım arkadaşlar. Daha fazla video için beğenip abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınız benim için önemlidir arkadaşlar. Bilgilendirmek, bilgiyi almak gayet güzel bir şeydir. Buradan tüm hobidaş arkadaşlarıma selam gönderiyorum. Bir sonraki videomda ise hem bunların gelişimi hem de aşağıdaki diğer bunlardan bir aylık olan 30-35 günlük olan keklik palazlarımın da videosunu getireceğim. Anaçlarımla ilgili ayrı bir video da yapacağım arkadaşlar. Sorularınız olursa takipte kalmayı unutmayın. Yorum kısmında tüm sorularınızı belirtebilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ha, bir saniye. Abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Beni desteklerseniz daha çok videonun geleceği gelir yani.